En büyük düşmanımız nefsi emmare, takmış kemendini boyna cezbeder nare. Cehd et ki bulasın sen sana çare, bu berzah alemini geçmek dilersen, beka gülşanına varmak dilersen diyelim.
Evet, de diyelim ve noktayı koyalım.
on üç Mart'ı da konuşalım mı?
Ee, tabii hemen on üç Mart için de bir sanırım bir söyleyeceğiniz var.
Evet, inşallah on üç Mart e, akşamı Başakşehir Mehmet Emin Saraç Kültür Merkezi'nde sizin de sunuculuğunuzu yapacağınız bir etkinliğimiz olacak.
Eyvallah.
O etkinlikte de hem bu kitaplarımızın tanıtımı vesilesiyle yapmak istediğimiz projeleri gerek Doğu'da gerek Avrupa'da gerekse vatanımızın diğer bölgelerinde yapmak istediğimiz projeleri anlatmaya çalışacağız. Akit T V izleyicilerinden Başakşehir bölgesine yakın ya da orada olan izleyicimiz varsa bu vesileyle davet etmiş olalım.
İzleyicilerimizden on üç Mart akşamı
on üç Mart sa- saat sekizden sonra Mehmet Emin Saraç Kültür Merkezi.
Kültür Merkezi'nde. Peki evet. Saadet, Sadettin Bey, çok teşekkür ediyoruz. Bir kez daha teşekkür.
Ben teşekkür ederim.